Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünleri sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. Ne zamandan beri P K X D oynamıyoruz. Bugün P K X D'de arkadaşlar alışveriş yapacağız. Bu arada bir tane böyle bir şey oldu. Ben çok üzüldüm. Bir kişiye ben takas attım. O da geri bana attı. Ben takası ilk kez yaptım. Daha önce hiç yapmamıştım. Takas yaptık hayvanımıza arkadaşlar, köpeğimize falan. Yaptık. O onayladı. Ben de onayladım. Bir de baktım ki benim bir tane baktım. Dedim yeter olacak. Yani bu takas nasıl ama gidip ben sarı bir tane kuşum vardı. Onu çok ama çok seviyordum. En çok sevdiğimlerin arasından biri oydu. Onu bastım. Hemen e, o onayladı. Ben de onayladım. Ona verdim arkadaşlar. Çok üzüldüm. Yani gitti benim tatlı bir tane kuşum vardı. Maalesef gitti o da ama olsun. Bugün ise gideceğiz. İlk kez hayvan alacağız. İlk kez diyorum. Dört kez almışık. Ee, gideceğiz, alacağız. Ondan sonra arkadaşlar tavşan mı alayım, kuş mu, bir şey vardı. İçinde hem tavşan hem kedi hem kuş falan var. Onu alacağım. Gidelim. Bu neden ağlıyor? Ee, gidelim arkadaşlar, alalım. Ondan sonra da alışverişimize devam edelim. Yani köpek de alacağız. Buradan alışverişimizin içinde köpek mi alacağım bilmiyorum. Bilmiyorum hangisi çıkacak yani. Bir gün vakti var. Onu da zaten başka videolarımda açarım yani. Başka videomun içinde açarım arkadaşlar. Gelin hadi gidelim alalım hayvanımızı. Gelin hayvanımızı. Hmm, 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 hmm. Gidelim bakalım. Ama çok tatlıydı yani, onu özledim. O çok güzel. Bakın şunu hayır istemiyorum. Şunu nasıl biri bakalım hadi. Hayır. Arkadaşlar bakın şu sarı kuşuydu. Ama bunu aldım. Bunun içinde tavşan da var. Çok tatlı. Bunu aldım. Belki neden o çıkır. Çok sevinirim o çıksa. Ama tavşan da tatlı. O da çıkabilir. Evet, buradan alışverişimizi aldık. Hayvan aldık buradan. Şimdi ise gidelim evimize bir şeyler alalım. Üstümüze almayacağız. Şunu giyineceğim. Gidelim evimize alalım. Bir günden sonra. O elmas çok ya. Çok fazla elması var. Bu arada arkadaşlar oruç tutuyor musun? Yoruma yazın. Oruç tutanlar yoruma yazsın. Ve tutanların herkesin orucu kabul olsun. Amin inşallah. Evet, böyle bir sürü şeyler var. Buradan bular kıyafetler almayacağım. Param yetmiyor çünkü elmasım. Şunlar alsam ki? Hayır, almak istemiyorum. Param da gitmez.
Başka ne var? Şunlar paranın, gerçek paranın. Şu böyle. Hayır ya, şuna nasıl para vereyim? Aa, bu çok iyi. Arkadaşlar çok güzel o. Hem de fiyatı ben aldım hayvanın fiyatını. Bunu mu alsam yoksa onu mu alsam? Sanki benim şu şunu sevdim. Bunu aldım. Aa, çok güzel. Hem de hepsine altı sekiz tane. Bakar mısınız, hepsine fazla fazla verdiğini fark ediyorum arkadaşlar. Ne zamandan beri alıyorum ve yeni fark ediyorum. Şimdi kıyafet olarak şunu var. Şunu hayır, sevmedim. Param da yetmiyor zaten. Başka ne var? Hmm, şunlar hayır elmas mı? Şunda kediler. O zaman hadi almayacağım zaten, bir şey almak istemiyorum. Şimdi gidelim evimizi süsleyelim aldıklarımızdan. Evet, buradan hmm, ne alsak? Evimi değiştirmek istiyorum yani partiden kalmış böyle. Hmm, bunu değiştireceğim içini. Bu gitsin bence. Hiç sevmedim. Sonra e, onlar da gitsin arkadaşlar. Konfetiler çünkü insanın sinirini bozuyor. Ondan sonra e, başka da bir şey gitmesi. Şimdi bulalım nerede o bizim aldığımız. Bakalım neredeler. Ee, arkadaşlar bulmaya çalışıyorum. Ama yani zor yerlerde onları bulmak çok zor gerçekten. Yani onları çok zor buluyorsun. Böyle başka yerlerde oluyor. Yani onu ben bulmayı hiç sevmiyorum. Ama aşağıda bir yer var. Belki oradan alabiliriz. Burada bir durduruyorum. Arkadaşlar benim bana baş böyle istekler atıyorlar. Mesela biri atmıştım. Hiranur'uydu. Eğer atanınız varsa arkadaşlar bu videonun altına yazın. Çünkü ben bilmiyorum kim attı kim atmadı arkadaşlar. Belki benim takipçilerimden değil. Eğer sizsinizse yazın altına, bu videonun altına. Ben de sizi kabul edeyim. Gelin evet şimdi e, eşya olarak bence bakalım nerelerde var imiş. Halı koyacağım. Çünkü orada çok boş kaldı. Bir tane halı güzel olur bence buraya. Halıdan koyalım buraya. Evet, YouTube'dan bildirim gelmiş mi? Evet. Sonra hmm, hangisi? Yoklar arkadaşlar, bulamıyorum. Berk Palteş. Hayır, şunda değil. Şunda da değil. Yoklar arkadaşlar, bulamadım. Göreniniz varsa yazsınlar.
Bulamıyorum ki. Bunlar hayır. Belki koltuk. Evet, burada. Aa, ben o yumurtayı da çıkartacağım. Çünkü evimin içini full değiştireceğim. Ama başka yerleri değiştirmeyeceğim. Sadece salonu değiştireceğim. Şunu hmm, buraya koyacağım. Böyle. Güzel durdu. Evimi yani plaja çevireceğim. Onlar da... Aa, bundan kaç tane var? Bir sürü. Aa, burada var, evet. Arkadaşlar evimi full değiştirmek istiyorum ya da. Full değiştireceğim. Ve plaj evini çevireceğim evimi. Bunları çıkartalım. Halıyı da çıkartalım yani. Ne gerek var? Balonları falan da çıkartayım. Çünkü gerek yok. Yani gereksiz gereksiz şeyler. Ben partiye hazırlanıyordum diye. O yüzden öyle yapmıştım. Ondan sonra takmadım falan öyle kaldı. Şunu şuraya koyalım. Flamingo. Ee, evet arkadaşlar şimdi e, şunu koyacağım. Yani plaj evi olacak benim evim. Ondan sonra başka hayır, yatak yok. Aa, bu da çok tatlı. Şunu da koyuyorum. Çok sevdim. Bu da güzel. Oturmak için. Ondan sonra ne var ne var? Yok. Banyo yok. Hayır. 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 Bunlar da yok galiba. Sadece bunlar mıydı arkadaşlar? Yine vardı ama. Yine vardı. Aa, şu kaktüsten almıştım robot yerinden, evinden. Kendi koşma yarışına katılmıştım da oradan ya, ya yani almıştım. Biletlerim var idi. Bakalım başka. Başka hiçbir şey yok. Bakalım burada var neyse var mı? Dışarıyı... Aa, dışarıda var arkadaşlar. Ama sadece bir tane koyabiliyorsun. Şu ağacı çıkartmak istiyorum. Tamam, o rüzgar gülünü koyalım o zaman. Onu dışarıya koyalım. Rüzgar gülünü bir de e, şunu koy. Aa, olmuyor. Ne de çıkmıyor bu arkadaşlar. Kendiliğinden var galiba. Evet, kendiliğinden var. O zaman evimizi ben boyamak istiyorum. Boyalı olsun bence. Bakalım. Hmm, olmuyor ki. Gelin o zaman içeriye geçelim. İçeride ne var? Böyle. Ee, ama evet arkadaşlar plaj yeri şuradaymış. Ben görmemişim ya. Oraya buraya çektim olmadı. Şundan koyalım bir tane. Ondan sonra başka bir tane rüzgar gülü. Bir tane bir tane yine varmış arkadaşlar. Bir tane bura. Aa, yine var. <laughs> Bir tek bir aa, yine var arkadaşlar. Bu kadar yeter bence. Beş tane var ondan tam tamına.
Bence bu kadar yeter çünkü çok fazla oldu. Şimdi ise içerinin yani rengini değiştirmek istiyorum. Ee, aşağılar ne renk olsun? Şu renk hiç sevmedim. Bakalım alınırsa başka. Hayır. Hayır sevmedim. Beyaz renk yapacağım yani bu renk. Evet şu renk yaptım. Şimdi burayı da mavi yapalım. Plaj gibi. Mavi yani deniz gibi benzesin. Aa şu tam plaj gibi arkadaşlar. Şunu çok sevdim. Bence şu çok tatlı. Ben bunu istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Dışarısı da böyle zaten.